Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenmeyi, bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Aziz dizisi setinde neler baş veriyor arkadaşlar? Dilruba geri mi dönüyor? Neler oluyor arkadaşlar Aziz dizisi setinde? Aziz dizisi sezon finaline mı çıkıyor arkadaşlar? Neler baş veriyor Aziz dizisi setinde? Herkes merakla bekliyor arkadaşlar Aziz dizisi setinde neler baş verdiğini. Yeni videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.